Türkiye'de yılın sporcusu Real Madrid'e giderek bizi gururlandıran Arda Güler. Mauro Icardi, çünkü idman yapmadan elini kolunu sallayarak gol kralı oldu ve takımını şampiyon yaptı. İki takımın rallisinde kazanan takım Galatasaray olmuştu. Galatasaray Süper Lig'de elde ettiği şampiyonlukla bence yılın takımı. Fenerbahçe ile uzun bir ralliye girip kazanan Okan Buruk. Jose Mourinho'nun Türkiye'ye gelmesi. Semih Kılıçsoy.
Yusuf Dikeç. Hakan Çalhanoğlu tabii ki hem Ballon d'Or'a aday gösterildi hem de mükemmel bir sezon geçiriyor. Galatasaray. Tabii ki Okan Buruk. Yusuf Dikeç'in olimpiyatlara damga vuran o hareketi ve tabii ki ikonik bir hareket oldu. Aynı zamanda gümüş madalyası. Kenan Yıldız.
Hakan Çalhanoğlu'nun gösterdiği performansla bu unvanı hak ettiğini düşünüyorum ben. Icardi, Galatasaray, Okan Buruk. Bence Jose Mourinho'yu Türkiye'ye getirmek bu yılın spor olayı benim için. Türkiye'de oynaması şart değilse Arda Güler ama Türkiye Ligi'nden birini seçeceksek Semih Kılıçsoy.
Bence Yusuf Dikeç. Yani bu hareket yani herkesin artık bildiği, birçok insanın da sevinçlerinde kullandığı bir hareket oldu. Bence Türkiye'de yılın futbolcusu Mauro Icardi. Galatasaray. Okan Buruk. Ben iyi tarafından değil, olumsuz tarafından bakacağım. 2024'te gerçekten üzerine çok konuştuğumuz bir olay. Süper Kupa maçının oynanamaması. Riyad'daki kriz bana kalırsa Türkiye'de yılın spor olayı. Bence Türkiye'de yılın genç sporcusu Arda Güler'dir.
Ballon d'Or'a giden gururumuz hem Inter'de hem de A milli takımımız formasıyla Hakan Çalhanoğlu. Rekor transfer bedeliyle Brighton'a transfer olan Ferdi Kadıoğlu. Avrupa Şampiyonası'nda açık konuşmak gerekirse benim hiç beklemediğim bir başarı elde ettiler. O yüzden A milli takımımız diyorum. Mütevazı kişiliğiyle İsmail Kartal. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye transferi Kenan Yıldız.
Yusuf Dikeç olimpiyatlardaki müthiş hareketiyle hem dünyada marka haline geldi hem de Türkiye'nin olimpiyatlardaki unutulmaz yüzlerinden biri oldu. Dries Mertens, burada tabii Icardi de ön plana çıkıyordu ama Dries Mertens Icardi'nin de yokluğunda Galatasaray'ın şampiyonluğunda çok büyük pay sahibi oldu. Galatasaray, Okan Buruk, Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye teknik direktör olarak gelmesi. Arda Güler ve Kenan Yıldız demek istiyorum.
Yılın sporcusu Türkiye'de olimpiyatlarda gümüş madalya kazanan ve yapmış olduğu hareketle ikonlaşan Yusuf Dikeç. Türkiye'de yılın futbolcusu Barış Alper Yılmaz. Oynamış olduğu futbol, çıkmış olduğu maç sayısı, sürekli eforlu mücadele ve trend olması Barış Alper Yılmaz'ı söyleyeceğim.
Galatasaray geçtiğimiz sezonun ardından yine Süper Lig'de şampiyonluk sevinci yaşadı ve 2024 takvim yılını da ligde özellikle çok iyi geçiriyor. Okan Buruk farklı bir noktaya çıkardı çıtasını. Ligde kazanmış olduğu şampiyonluklarla beraber yine 2024 yılına da damga vurdu. Türkiye'de yılın spor olayı Fenerbahçe takımının Süper Kupa mücadelesine U19'da çıkması ve ardından da sahadan çekilmesi yılın spor olayı. Türkiye'de yılın genç sporcusu Kuzey Tuncelli, olimpiyat tarihimizde ilk kez bir yüzme branşında final görmemizi sağladı Kuzey Tuncelli. Elde ettiği başarılarla genç bir sporcu olarak öne çıktı.
Yusuf Dikeç. Ya her ne kadar milli takımdaki performansı kulüpler bazındakiyle eşleşmese de, uyuşmasa da tabii ki bizi İtalya'da çok iyi temsil eden bizim çocukların kaptanı Hakan Çalhanoğlu. Galatasaray. Okan Buruk. Aklıma direkt iki tane gelen var. Arasında seçmekte zorlanıyorum. Birincisi milli takımın Avrupa Şampiyonası'nda göstermiş olduğu başarılı futbolu. Diğeri de Mourinho gibi kariyerli bir hocanın Türkiye'ye gelmesi. Kendisiyle Münih'te de tanıştım. Ne kadar çalışkan ve futbol dışında da gelişimine önem veren biri olduğunu bildiğim için yapmış olduğu çıkışta da zannedersem Golden Boy listesine de girdi. Kenan Yıldız.
Türkiye'de yılın sporcusu aslında benim için çok tartışmalı bir konu değil. Yusuf Dikeç diyeceğim ben burada. Yusuf Dikeç tabii sadece olimpiyat oyunlarında ülkemize madalya kazandırmakla kalmadı. Bir global spor ikonuna da dönüştü açıkçası ve sanıyorum tarihimizin en kısa sürede ikonlaşmış en önemli sporcularından biri haline geldi. O yüzden yılın sporcusu Türkiye'de Yusuf Dikeç. Türkiye'de yılın futbolcusu cevap vermesi çok kolay bir soru değil. Tabii bu tür seçimlerde genelde şampiyon takımdan bir oyuncu seçilir. Ben de tercihimi bir Galatasaraylı oyuncudan yana kullanacağım. Düşünüp taşındıktan sonra Kerem Aktürkoğlu diyebilirdim ama genel performansa baktığında artık emekli olsun mu olmasın mı diye tartışılan Dries Mertens'in hem geçen sezon hem de tabii ki bu sezonun ilk bölümünde gösterdiği performans çok etkileyici gerçekten. Bence Türkiye'de yılın futbolcusu Dries Mertens. Türkiye'de yılın takımı dediğimiz zaman yine Paris'e gideceğiz, Paralimpik oyunlarına gideceğiz. Ben Türkiye'de yılın takımının golbol milli takımımız olduğunu düşünüyorum. Paralimpik oyunlarında bizi bir kere daha mutlu ettiler. Bir altın madalya daha kazandılar. Bu vesileyle bir kere daha kendilerini tebrik edelim. Ben Türkiye'de yılın takımının golbol milli takımımız olduğunu düşünüyorum. Türkiye'de yılın teknik direktörü Okan Buruk diyeceğim. Çok da fazla <laughs> uzatmak istemiyorum bu konuyu. Türkiye'de yılın spor olayı tabii olimpiyat oyunlarında altın madalya kazanamadık. Birçok genç sporcumuz ilk defa önemli finallerde mücadele ettiler ama yine de sanıyorum Türkiye'de yılın spor olayı milli takımımızın Montella yönetiminde Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek final oynaması, hatta yarı finalin eşiğinden dönmesiydi. Türkiye'de yılın genç sporcusu için yine havuza gideceğiz. Kuzey Tunçelli olacak benim burada tercihim. Hem olimpiyatlarda uzun mesafede bu branşta bizi temsil eden ilk sporcu olması, hem Dünya Gençler Şampiyonalarında aldığı harika sonuçlarla Kuzey gerçekten dev adımlarla geliyor. Umarım aynı başarıyı daha üst seviyede de göstermeye devam eder. Türkiye'de yılın genç sporcusu bence Kuzey Tunçelli.
Gündem olduğundan dolayı gümüş madalya alan Yusuf Dikeç, Hakan Çalhanoğlu, Galatasaray. Okan Buruk her sene farklı bir şeyler deneyerek Galatasaray'la başarılı oluyor. 2024'te de çok farklı oyunlarla işi yaptı. Fenerbahçe'nin Süper Kupa'ya çıkmama kararı, genç oyuncularla çıkma kararı ve üstüne de Galatasaray'ın erkenden golü atması gerçekten çok ilginç bir olay silsilesi oldu. Süper Kupa komple 2024'ün ilk kısmına damga vurdu. Kenan Yıldız çok büyülüyor. İnanılmaz bir noktaya doğru gidiyor. Oyun aklı yıl içerisinde çok iyi bir noktaya geldi bence Kenan Yıldız.
Yusuf Dikeç tek bir hareket yetiyor zaten. Yani bir hareketle bütün dünyaya mal olan çok az sporcu var. O yüzden hem başarısı ikinciliği hem de hareketiyle dünya kamuoyuna oturması Yusuf Dikeç. Davinson Sanchez bence. Geçen sezon Galatasaray'ın şampiyonluğunda, bu sezonda Galatasaray'ın 8 puan farkla önde olmasındaki ana faktörlerden bir tanesi bence Davinson. Galatasaray geçen sezonu hem ligde şampiyon tamamladılar hem bu sezon yılbaşına kadar 8 puanlık bir fark ortaya çıktı. UEFA Avrupa Ligi'nde ilk 8'de yola devam etme ihtimali var. Dolayısıyla Galatasaray. Okan Buruk hem lig şampiyonluğu hem de bu sezon 8 puanlık fark başka bir adayı söz konusu bile yapmıyor bence Okan Buruk. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'ye teknik direktör olması tabii ki. Biraz kolay alıştık ve bununla yaşamaya biraz çabuk entegre olduk bence. Eleştiriler de çok güçlü geliyor artık son haftalarda Mourinho'ya ama dünyanın en büyük teknik direktörlerinden bir tanesinin aktif kariyeri içerisinde bir Türk takımını çalıştırıyor olması, Mourinho'nun Fenerbahçe'nin başına geçmiş olması bence yılın Türkiye'de spor olayıydı. Kuzey Tunçelli, 17 yaşında o da ve hem kırdığı rekorlar hem de gelecek için vaat ettiği büyük potansiyel, elde etmeye başladığı başarılar bizi önümüzdeki olimpiyatlar için çok ümitlendiriyor Kuzey Tunçelli.
Yusuf Dikeç. Türkiye'de yılın futbolcusu Dries Mertens geçtiğimiz sezonun ikinci yarısındaki ve bu sezonun ilk yarısındaki performansından dolayı. Türkiye'de yılın takımı kesinlikle Galatasaray.
Avrupa'ya başaltı oyununun ne olduğunu yeniden hatırlatması dolayısıyla. Türkiye'de yılın teknik direktörü kesinlikle Arda Turan. Takımına kalitesinden 3-4 kat daha fazlasını oynatması sebebiyle. Türkiye'de yılın spor olayı bence Avrupa Şampiyonası öncesinde onca sansasyona rağmen elde edilen Avrupa Şampiyonası başarısı. Türkiye'de yılın genç sporcusu ödülünü Arda Güler'e veriyoruz. Real Madrid'e transfer olmak kolay iş değil.
Türkiye'de yılın sporcusu bence Melisa Vargas. Çünkü kadın voleybol milli takımı ki bence birazdan da cevaplarımda <laughs> göreceğin gibi çok önemli işler yaptı. Hem Melisa'da hem bireysel anlamda hem takım anlamında sadece kulübüyle değil milli takımda da lokomotifin başında geliyordu. Bence Melisa Vargas. Türkiye'de yılın futbolcusu belki de herkesin ortak fikridir. Barış Alper Yılmaz. Çünkü hem Galatasaray'da ki performansı, takımı şampiyonluğa taşıması, hem milli takımdaki performansı, bir kademe atlaması bence çok önemliydi. Hem onun açısından hem de izleyenler açısından. Türkiye'de yılın takımı voleybol kadın A milli takımı bence. Çünkü inanılmaz bir seri yakaladılar. Renklerde, sıralamalarda hep bir numarada kaldılar. Belki sonunu iyi getiremediler ama 2024 yılı boyunca bence damga vuran takımdı A Kadın Milli Voleybol takımı. Türkiye'de ben futbolun dışına çıktım. Ergin Ataman diyeceğim. Çünkü yani milli takımın başında olduğu için en azından Türkiye'de öyle aldım. Çünkü Panathinaikos'un başına geçti. Bir Yunan takımını çalıştırma arzusu ve isteği bir kenara bırakılacak olursa çok uzun yıllar sonra Panathinaikos'u Euroleague'de şampiyonluğa uzandırdı ve ilk senesinde yaptı bunu. Bence çok değerli, önemli bir teknik adamlık başarısıydı. Bence o yüzden Ergin Ataman diyorum. Türkiye'de ise yılın spor olayı bence Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin önünde şampiyon olmasıydı. İki takım da son ana kadar müthiş bir mücadele gösterdi. Yani düşünün, Fenerbahçe 99 puana ulaşmışken Galatasaray onların önünde, ezeli rakiplerinin önünde şampiyon olmayı başardı. Ben iki takımın da bu mücadelesini çok değerli buldum ve bu kadar yüksek puan toplanan bir şampiyonluk mücadelesinde Galatasaray'ın da şampiyon olmasını yılın spor olayı olarak Türkiye'de belirtmek isterim. Türkiye'de ise ben Kuzey Tunçelli yüzücümüz, genç yüzücümüz henüz 16-17 yaşında olimpiyat oyunlarında getirdiği dereceler belki dünya klasmanında çok önemli yerlere tekabül etmese de Türkiye için çok önemli bir ilkti. Özellikle olimpiyat oyunlarındaki dereceleri ki kendisi zaten kendi yaş kategorisinde Avrupa şampiyonlukları, farklı şampiyonlukları var. Dolayısıyla bence Kuzey yılın en iyi genç sporcusu olarak nitelendirilir.
Türkiye'de yılın sporcusu adayı için en azından benim çok fazla seçeneğim yok bireysel olarak baktığımızda ama Türkiye'de yılın genç sporcusunu başka bir isim olarak belirlediğim için bu başlığa benim için tek bir aday kalıyor. Sadece Türkiye değil, dünyayı da kasıp kavurdu. Çok büyük bir kitleye hitap ediyor. Kendisi sevgili Yusuf Dikeç.
Türkiye'de yılın futbolcusu adayları için ya Fenerbahçe'ye ya Galatasaray'a bakmak gerekiyor ama hem Galatasaray'ın geçen sezonki rekor puanlı şampiyonluğu hem de bu sezon şu ana kadar gösterilen performans dikkate alındığında benim için hem istikrar hem de yaşına göre sergilediği performans anlamında en ön plana çıkan isim Dries Mertens. Belçikalı inanılmaz bir performans sergiliyor. 37 yaşında 38'ine merdiven dayadı. İlk geldiği sezon bir 10 maç oynasa bize yeter gözüyle bakılıyordu ama inanılmaz bir istikrar benim için Dries Mertens. Bunun için aklıma gelen ilk seçenek tabii ki Galatasaray'ın futbol takımı. Geçen sezon Trendyol Süper Lig'de rekor puanlı şampiyonluk. Bu sezon şu ana kadar elde edilen rekorlar. Ama bir yandan da Fenerbahçe'nin kadın basketbol takımını es geçmemek gerekiyor. Hem ligde hem de Avrupa'da yıllardır büyük bir sürklese etme durumu var rakiplerini. Burada çok arada kaldım ama Avrupa şampiyonluğundan dolayı bir adım önde olarak Fenerbahçe kadın basketbol takımı demek istiyorum. Bunun için herkesin hemfikir olacağını düşünüyorum. Yine Fenerbahçe ile Galatasaray üzerinden değerlendirmek lazım. Fenerbahçe belki rekor kırdı 99 puanla. İsmail Kartal çok büyük bir iş başardı ama işte 99 puanın anlamını yitirmesinin sebebi de diğer tarafın Galatasaray'ın 102 puanla şampiyon olması. Bunun da en büyük mimarı, başrolü tabii ki teknik direktör Sayın Okan Buruk. Benim oyum Okan Buruk'a. Bunun için de yine Dünya Yılın spor olayında olduğu gibi 3 konu arasında gittim geldim. Euro 2024'te futbolda çeyrek final oynamamız, voleybolcularımızın filenin sultanlarının olimpiyatta 4. olması ama son anda tüm bunları benim için göz ardı ettiren bir başarı aklıma geldi. O da Zeynep Sönmez'in Meksika'da, Merida'da WTA şampiyonluğu yaşaması ki bence Türk sporu için tenisin Türkiye'deki yerini düşündüğümüzde çok büyük bir başarı bu. Yılın sporcusu için adaylarımdan biriydi ama yılın sporcusunu Yusuf Dikeç olarak seçtiğim için zaten yılın genç sporcusuna tek bir isim kalıyor. Yılın da Türkiye adına spor olayını seçtiğim isim aynı isimdi. Zeynep Sönmez WTA şampiyonluğu yaşayarak bizim adımıza teniste çok ilerlememiş bir ülke için müthiş bir iş başardı. Bence yılın genç sporcusu Türkiye'de Zeynep Sönmez.
Hem elde ettiği başarı hem de fenomen hareketiyle Yusuf Dikeç. Türkiye'de yılın futbolcusu Galatasaray'ın şampiyonluğunda çok büyük bir emeği olduğu için Mauro Icardi. Türkiye'de yılın takımı Süper Lig'de ilk kez mücadele eden bir takım olması, Türkiye'de ilk kez Süper Lig'de bir tecrübe yaşamış olması nedeniyle Arda Turan'dan dolayı Eyüpspor. Son yıllarda yaşadığı şampiyonluklar nedeniyle Okan Buruk. Türkiye'de yılın spor olayı Beşiktaş gibi çok büyük bir kulübün son bir yıllık dönemde 6 teknik direktör değiştirmesi. Yılın genç sporcusu net şekilde Semih Kılıçsoy.
Şimdi burada iki tane isim söyleyeceğim müsaadenizle. Çünkü ayıramadım birbirlerinden. Bir tanesi daha yakın zamanda bir WTA Tour zaferi elde eden sevgili Zeynep Sönmez. Bir diğeri ise güreşte yılın sporcusu da seçilen Buse Tosun Çavuşoğlu. Bu iki değerli kadın sporcumuzu yılın sporcuları ben kendi adıma seçiyorum. Şimdi burada biraz işte hani Olabildiğince alternatif isimler bulmaya çalıştım aslında bütün sorularda ama yılın futbolcusu da Türkiye'de çok gelmedi. Ben çok beğeniyorum. Torreira diyeyim. Yani adamın zaten performansı hiç düşmüyor. Ben Torreira'yı tercih ettim burada. Birçok kişi Galatasaray diyor. Haklılar da. Ben yine dedim ya böyle birazcık farklı alternatif takımlar ya da isimler bulmaya çalışayım dedim. Hani popülerden uzak durayım diye. Tabii ki Galatasaray denmesi çok normal. Ama ben birinci ligde, yani çok zor bir ligde çok domine ederek Süper Lig'e çıkmayı başaran Eyüpspor'u tercih ettim burada. Yine Eyüp'ten yola çıkarak Arda Turan sanırım bu payı hak ediyor diye düşünüyorum. Handbolu inanılmaz seven ve handbol oynamış bir insan olarak kadın milli takımımızın Avrupa Şampiyonası'nda boy göstermesi. Handbolda tarihimizde ilk defa erkekler ya da kadınlarda Avrupa Şampiyonası'nda yer aldık. Bu çok büyük bir olay. Çok yine belki de bilinmedik bir isim ama yaptığı iş çok büyüktü. Dünya şampiyonu oldu. Eskrimde sevgili Doruk Erol Çevik çok büyük bir başarıya imza attı. Kızım da eskrimci olduğu için yine burada biraz pozitif ayrımcılık yaptım spora. Sevgili Doruk'u seçiyorum ben.
Türkiye'de yılın sporcusu Yusuf Dikeç. Bu da zor bir soru. Bence Barış Alper Yılmaz. Galatasaray. Okan Buruk. Milli takımımızın çeyrek finale çıkması diyebilir miyiz? Türkiye'de birçok genç yıldız oyuncu var ama tabii Kenan Yıldız bence bu sene hem milli takımda hem de İtalya'da 10 numaralı formayı, yani o Del Piero'nun giydiği formayı ona teslim ettiler. Ben Kenan Yıldız diyorum.